Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Full Force projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Full Force projesi görevleri tamamlayıp ödüller kazanabileceğimiz ve bir topluluk oluşturabileceğimiz bir proje arkadaşlar. Bu proje içerisinde kendi topluluğumuzu kurabileceğiz ve bu toplulukla ödüllerimizi toplayacağız ve ek olarak canlı Web3 ekosistemini şekillendirmede doğrudan katkıda bulunabileceğiz arkadaşlar. Bir testneti mevcut fakat şu anda açık değil. Testnet'i açıldığında yine testnet bilgilendirmesiyle de sizlere ulaştıracağım projeyi. Tabii ki bir community de kurarız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada işte loot box'lar vesaire bulunuyor. Bu görevleri tamamladığımızda alabiliyoruz bunları. Yine gördüğünüz gibi burada çalışma mekanizmaları testnet'e katılarak olacak ve ilk Full Force görevimizi tamamladığımızda ödülleri direkt olarak cüzdanımıza gönderecekler. Yine projeler, markalar ve ajanslar için uygun maliyetli pazarlama, yüksek kaliteli kullanıcı hedefleme, kampanyalar arası kullanıcı teşvikleri, zincir içi ödül dağıtımı ve vurgulanan kampanya bölümleri adı altında bir kısım yapacaklarını belirtiyorlar. Tabii ki bunlar topluluklar için arkadaşlar. Bu web siteyi bu şekilde düzenleyeceklerini söylüyorlar bizlere. Küresel bir kullanıcı tabanı için yine garantili platform ödülleri, oyunlaştırılmış deneyim, benzersiz savaş bileti mekanikleri, yeni yatırımlara erişim ve kullanıcı profili özelleştirme bulunacak arkadaşlar. Yani testnet içerisinden aslında trikler vermişler ve çok yakında testnet kısmı da açılacak arkadaşlar. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi Full Force ile iş ortağı da olabiliyorsunuz ve Full Force ile topluluğunuzun büyümesini de hızlandırabileceksiniz. Topluluk döngüleri vesaire verilmiş bizlere. Topluluklarla görev ve sosyal görevlerle etkinliklerimizi arttırabileceğiz. Projemizin Web3'te, yani eğer bir projemiz varsa Web3'te görünmesini sağlayabileceğiz. Ek olarak ödüller kazanacağız, kutular kazanacağız ve bunlar içerisinden gelirler de kazanabileceğiz. Sadece siteyi kullanarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödül kısmını da az önce bizlere belirtmişlerdi. Zaten ilk aşamada şu an yol haritasında testnet kampanyası bulunuyor ve Eylül'ün başında başlayacak bu testnet kampanyası. Yine testnet kısmı başladığında bunu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bu kısımda etkileşim platformu yapacaklarını bizlere belirtiyorlar ve topluluk başlatma çubuğu da 2024'ün ilk çeyreğinde piyasaya sürülecekmiş. Yani Community Launchpad diyorlar buna da. Yine arkadaşlar burada sosyal medyalarını görebilirsiniz. Discord'larına kesinlikle katılın ve Twitter'larında takipte kalın. Oradan da çekilişler vesaire düzenleyebilirler toplulukları büyütmek için ve bu sayede bedava bir şekilde gelir kazanabilirsiniz. Yine Telegram'larına baktığımızda 10.000'e yakın bir üyelere sahipler. Tabi bu announcement channel yakında chat kısmını da oluşturacaklardır arkadaşlar ve buradan da chat kısmından da ekibe direkt olarak ulaşabileceksiniz. Medium'larına baktığımızda arkadaşlar yine burada Ağustos ayı için testnet öncesi kampanya lansmanı ismini vermişler.
Yani Ağustos ayında şu anda kampanyaları yapıyorlar fakat Eylül ayında aslında bu kısım açılacak. Yani testnet'e erişebileceğiz arkadaşlar. Bu testnet içerisinde yeni rollerimiz olacak. Discord ranklarına göre roller dağıtacaklar arkadaşlar ve bu testnet içerisinde buna göre ayrıcalıklarımız olacak. Gördüğünüz gibi mesela level 5, level 20, Warrior, level 50 gibi roller var ve burada gördüğünüz gibi yine Force Pass'ler adı verdikleri pass'ler bulunuyor. Bu pass'lerle de ayrıcalıklar elde edeceğiz. Tabi bunlar çıktığında detaylı bir şekilde bunların da bilgilendirmesini yapacağız arkadaşlar sizlere. Yine arkadaşlar Full Force'un Discord'una baktığımızda burada tabii ki rollerinizi almanız lazım. Ben rollerimi aldım şu anda. Türk rolünü de seçtim ve Türk chat'i de bulunuyor burada. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesin farklı farklı rolleri bulunuyor. İşte Force Cadet, Force Warden, az önce sizlere bahsettiğimiz roller gibi. Yine Force Finder mesela, Force Seeker. Yani bizim rolümüze baktığımızda biz şu anda Forcer'ız. Yani <laughs> en ezik olduğumuzu belirtebiliriz arkadaşlar. Tabii ki buradan rolümüzü yükseltmeye çalışacağız. Buradan yine Türk kısmına da girebilirsiniz. Rolünüzü claimlemek için buradan Become a Forcer kısmına tıklamanız gerekiyor. Şu anda sildim mesela rolümü, tekrar ekledim arkadaşlar. Bunları da silelim. Yine arkadaşlar burada Social Force kısmı var. Bu Social Force kısmını da takip edebilirsiniz. Burada post linklerini paylaşıyorlar. Level check kısmı var. Invite check kısmı var. Yine bu kısımda meme kısmı var arkadaşlar. Bu meme'lerle de roller elde edebilirsiniz. Yani buradaki aktifliğinize göre aslında rolleriniz artıyor. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi yeni tweetlerde paylaşıyorlar. Tabii ki Twitter'larında da sürekli çekilişler yapıyorlar. Testnet için alımlar da açılıyor arkadaşlar. Buraları da kesinlikle ve kesinlikle takipte kalın. Zaten burada Wardens rollerde 2500 adet toplam rol olacakmış ve 355'i dolmuş durumda. Yine Finders roller 173, Seekers roller ise 586 rol olarak bizlere veriliyor. Official linklerini yine buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Discord'daki rolleri de bu şekilde. Full Force'un white paper'ına baktığımızda Web3 dünyasında topluluk geliştirmesini yapacakları bir ortam hazırlıyorlar arkadaşlar. Yani Full Force üzerinde bunun ortamını hazırlıyorlar. Yani Full Force üzerinde aslında topluluğumuzu geliştirebileceğiz ve diğer topluluklarla etkileşime girebileceğiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani bunun kilidini açacaklarını belirtiyorlar. Kısacası yine Force jetonu da çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela Force jetonu kısmına girdiğimizde staking rütbeleri olacakmış. Az önce belirttiğimiz rütbeler bu kısımdan geliyor. Yani Force jetonlarımızı buradan bu staking rütbeleriyle stake edersek daha fazla gelirler kazanabileceğiz arkadaşlar. Burada da dağılımından vesaire bizlere bahsediyor. Yine platform ücretleri de %2,5'muş. Gerçekten uygun bir platform ücretleri de var arkadaşlar.
Kuvvet geçişi kısmı var. Yine burada Force Pass dedikleri kısım burası arkadaşlar. Bu kuvvet puanlarıyla bir görev oluşturmaya yarıyor ve bu görevleri oluşturduğunuzda kuvvet puanı kazanıyorsunuz. Yine maksimum ödüller için de kuvvet puanına ihtiyaç duyuyorsunuz arkadaşlar. Tabi artan sayıda Force jetonu ve takviye biletlerinden gizemli kutular da çıkarabileceğinizi bizlere belirtiyorlar. Yine Force Pass'leri bulundurduğumuzda bize bir ayrıcalık verdiklerini az önce belirtmiştim sizlere. Bu ayrıcalıkların hepsi de burada veriliyor. Yani tek seferlik 10 dolar bir ücret karşılığında bu Force Pass'i alabileceksiniz ve buradaki ayrıcalıklardan da yararlanabileceğiz arkadaşlar. Yani ödüller kazanabileceğiz, kuvvet puanları kazanabileceğiz, kutular vesaire kazanabileceğiz. Bunların hepsi sadece 10 dolara yapılacak. Yine kuvvet gücü var arkadaşlar. Bu kuvvet gücünde ise yine Force Pass gelirimizi maksimuma çıkarabileceğiz ve her seferinde yeni bir başlangıç yapacağımızı belirtiyorlar. Yani bir kampanya sona erdiğinde yeni bir sezona başlayabileceğiz arkadaşlar. Yani aslında sezon sezon ilerleyeceklerini belirtiyorlar ve her sezonda farklı farklı ödüller de vereceğini belirtmişler. Ek olarak staking mekanizmasını zaten belirtmiştik arkadaşlar. Öncelikle stake edeceğimiz Force Jeton miktarını belirlememiz gerekiyor ve stake edeceğimiz süreyi belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela 100 gün boyunca 365 adet Force Jeton stake ederseniz 100 adet C-Force jeton alıyorsunuz. Yani bu da diğer jeton arkadaşlar. 2 adet jeton bulunuyor fakat bunlar birebir oranında, yani eşit miktarda. 100 gün boyunca dediğim gibi 365 adet token yatırırsanız 100 tane C-Force, yani aynı token'ın diğer belirteçini alıyorsunuz aslında. Bunların burada katsayıları vesaire de bizlere verilmiş. Burada tabii ki rollere göre elde edeceğimiz FP gelirleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi mesela yüksek komutanda 100.000 artı kuvvete sahipsek %20 kişisel FP ve diğer FP artışlarının maksimuma çıkarılması mümkünmüş arkadaşlar. Tabii ki staking ve avantajlar kısmı da çok yakında daha detaylı bir şekilde bizlere anlatılacakmış. Yani genel bakışa baktığımızda arkadaşlar Discord rolleri gerçekten önemli bu projede. Yani Discord rolümüz ne kadar yüksekse bizim de ayrıcalığımız o kadar fazla olacak. O yüzden community'nin katılması gerçekten önemli. Community'lerle güzel işler yapılabilir bu projede. Yine gördüğünüz gibi Season 1 Force Pass. Yani genel olarak projede stake mekanizması da bulunacak. Yine çeşitli görevler de bulunacak. Yani stake ederek de kazanabilirsiniz ve bu görevleri tamamlayarak da kazanabilirsiniz. Bunun yolu tamamen size bağlı. O yüzden tabii ki daha detaylı bilgiler geldiğinde sizleri de bu konuda bilgilendireceğiz arkadaşlar. Twitter'larına baktığımızda ise aktif bir şekilde Twitter'larını kullanıyorlar. Burada zaten paylaşımlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Etkileşimleri de gerçekten iyi bir seviyede arkadaşlar. Twitter'larını da inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada projeyle alakalı sürekli detayları vesaire bizlerle paylaşıyorlar. Zaten tüm detayları neredeyse anlattık sizlere. Yani yeni güncellemeler geldiğinde ve testnet kısmı açıldığında yeni bir videoyla da karşınızda olacağız. Genel anlamda projeyle alakalı sizlere aktarabileceğim detaylar Bu şekilde arkadaşlar. Yani temel mantıken görevleri tamamlayıp ödüller kazanıp ve bir topluluk oluşturacağımız bir proje olacak Full Force ve buranın içerisinden ödüller kazanacağız arkadaşlar. Yani dediğim gibi loot box'lar, bazen cash ödemeler, ya bunların hepsi yapacağımız görevlere bağlı ve rollere bağlı. Yine ek olarak stake mekanizmasıyla da ödüller kazanabileceğiz. Projenin tabii ki güncelleme videoları gelecek ileride, testnet'i vesaire aktif olduğunda sizleri bilgilendireceğiz arkadaşlar. Ve yine her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.